Burada da aynı şeyi tekrar ediyoruz. Biz Türkiye'de herkesin eşit ve birinci sınıf bir vatandaş olduğu, güven, huzur, refah ve mutluluk içerisinde yaşadığı, geleceğe ümitle bakabildiği bir atmosfer istiyoruz. Herkesin birbiriyle dostça, kardeşçe kucaklaştığı, barıştığı ve yarınlara güvenle bakabildiği, herkesin eşit olduğu, birinci sınıf olduğu bir Türkiye istiyoruz. Demokrasinin kurum ve kuralları istesin, işlesin istiyoruz. Parlamenter rejime geri dönelim istiyoruz. Parlamento hak ettiği değeri bulsun, sarayda alınan kararların uygulandığı bir makam olmasın ve parlamento millet iradesinin tecelligahı, yasama, denetleme ve bütçe yapma hakkını ve kapasitesini tam olarak kullansın istiyoruz. Hukukun üstünlüğü tam olarak tesis edilsin istiyoruz. Devlet kurumları şeffaf olsun, denetlensin, çalanın yanına kar kalmasın istiyoruz. Ve herkes huzurla, güvenle yaşasın ve Türkiye dünyada gelişmiş ülkeler liginde, medeni ülkeler liginde hak ettiği yeri bulsun istiyoruz. Yıllardır yapılan hatalar maalesef Türkiye'yi böyle olmaktan çok uzak bir noktaya getirdi. Parlamentoda söyledik, bir kere daha söylüyorum. Terör örgütü P K K alçak bir örgüttür. Bu örgütün arkasında emperyal irade vardır. Bu örgütün gündemi Türk milletine kastetmek, Türk milletini, Türk devletini, Türkiye'yi bölmek ve onun siyasi uzantılarıyla arzu ettiklerini hayata geçirmektir. Onun için asla ve asla elli bin kişinin katili bir terör örgütüyle muhatap olunmaz. Askerimizi, polisimizi, öğretmenimizi, korucumuzu, sade vatandaşlarımızı katletmiş, şehit etmiş bir örgütle muhatap olunmaz. Bizim nezdimizde bu örgüt alçak bir örgüttür ve bizim teröre karşı tavrımız ve tutumumuz son derece nettir. Bundan sonra da aynı şekilde devam edecektir. Terörden medet umanlar, terörle arasına mesafe koyamayanlar, terörden talimat alanlar, terörün siyasi uzantısı gibi faaliyet gösterenler bizim gündemimizde değildir. Onları muhatap almıyoruz ve almayacağız. Terör örgütünün elebaşını kutsayanlar, ona meclis koridorları içerisinde barış güvercini muamelesi yapanlar, onu önder gibi görenler ve terör örgütünün elebaşı için slogan attıranlar bizim gündemimizde değildir. Ve şehitlerimizin cenazesine saygı duymayıp onlara ceset diyenler yine bizim gündemimizde değildir. Bizim gündemimiz Türkiye, bizim gündemimiz millet, bizim gündemimiz bu ülkenin yarınları. Ve biz biliyoruz ki Türkiye demokrasinin kurum ve kurallarını işlettiğinde, hukukun üstünlüğünü tesis ettiğinde, insan hakları, özgürlükler kurumsallaştığında, devlet kurumları şeffaf ve olması gerektiği gibi yönetildiğinde bu ülkede refah olacak, huzur olacak, güven olacak ve insanlar birbiriyle kucaklaşacak. İstedikleri kadar bağırsınlar, istedikleri kadar tahammülsüzce hareket etsinler, istedikleri kadar terör seviciliğine soyunsunlar. Biz onlarla aynı masaya oturmadık, oturmayacağız. Yakasına Türk bayrağı takmaktan imtina edenler, üzerinde ay yıldız var diye milletvekili rozeti dahi takamayanlar, meclisin açıldığı gün Gazi Meclis'in çatısı altında İstiklal Marşı söyleyemeyenler, eline bir kere olsun Türk bayrağı alamayanlar bizim gündemimizde değil ve asla da olmayacak. Bizim gündemimiz aziz millet. Değerli arkadaşlar, bugün önemli bir gün, on altı Ekim Dünya Gıda Günü. Tekrar soru önergeleri, araştırma önergeleri verildi ama her zaman olduğu gibi iktidar tarafından muhatap alınmadı ve iktidar tarafından reddedildi.
İktidarı dinlerseniz hakikaten Türkiye güllük gülistanlık, dünyanın en iyi ülkesi, dünyanın en güvenli ülkesi ve gıdada da dünyanın en ileriye gitmiş, insanlarını en iyi besleyen ülkesi. Bakın dünyada gıda enflasyonunda rekor kıran bir ülkeyiz biz. Eskiden böyle değildi. Kendi kendine yeten ve gıda enflasyonu olmayan bir ülkeydi. Çünkü biz üretiyorduk. Ama artık kendisine yetmeyen, ithalatla ayakta durmaya çalışan bir ülke haline geldik. Diyorlar ki enflasyon yüksek, ne yapalım? Avrupa'da Covid vardı, bizde de Covid var. Onun için enflasyonumuz yükseldi. E iyi de Avrupa'da gıda enflasyonu yüzde iki üç, bizim ülkemizde yüzde kırkları bulmuş. O zaman Covid var diyerek milleti kandırmayın. Sonra Maliye Bakanı diyor ki susuzluk vardı, efendim kuraklık vardı, don vardı, ondan dolayı böyle oldu. E dünyanın her yerinde var. Suudi Arabistan'da çöl ortamında gıda enflasyonu yüzde bir ama bizim ülkemizde yüzde kırklar mesabesinde. Biri kalkıyor diyor ki savaş vardı, ondan dolayı enflasyon yüksek. Bakıyorsunuz Ukrayna'da, Rusya'da savaşan iki ülkede gıda enflasyonu yüzde on birlerde, on ikilerde, bizim ülkemizde yüzde kırk. Sonra Maliye Bakanı diyor ki aslında yükseldi ama şu okullar olmasaydı diyor. Çünkü okullar için alışveriş yaptı aileler, kırtasiye falan aldılar, ondan dolayı yükseldi diyor. E o zaman kaldırın okulları madem enflasyonla başa çıkamıyorsunuz. Merkez Bankası Başkanı diyor ki şu diyor millet yastığının altına bir tane iki tane çeyrek altın koyuyor ya, enflasyonun sebebi o. Böyle bir devlet yönetimi, böyle bir ekonomi yönetimi olmaz. Bu ülkede enflasyonun temel sebebi sizsiniz. Ekonomiyi bilmiyorsunuz, beceremiyorsunuz, yönetemiyorsunuz ve bu ülke çalınıp çırpılıyor. Bu ülkeyi borç batağına batırıyorsunuz. Şimdi tarımda ne kadar iyi işler yaptığını anlatmaya çalışıyorlar. Kalktım sordum. Madem o kadar iyi iş yapıyordunuz, üç buçuk milyon ton mısır ithal ettiniz. bir milyon ton ayçiçeği ithal ettiniz. on bir buçuk milyar dolar büyükbaş hayvan için, angus için para verdiniz ithalata, Brezilya'ya, Uruguay'a. Niye yaptınız bunu? Cevap yok. Ankara'da kıyma olmuş sekiz yüz lira, Londra'da kıyma iki yüz seksen lira. Bunun izahını yapamıyor. Emekliler açlık sınırının altında, asgari ücret açlık sınırının altında. Çocuklar maalesef yatağa aç girer hale gelmiş ama iktidar cenahı Alice harikalar diyarında yaşamaya devam ediyor.
Ve bütün bu beceriksizliklerini, bütün bu soygun ve talan düzenini örtebilmek için buldukları tek yol, tek çare tefecilerin kapısını çalmak ve onlardan yüksek faizle borç dilenmek. Aynen Osmanlı'nın yıkıldığı, dağıldığı yıllardaki gibi. yüz otuz milyar dolar borçla teslim aldıkları ülkeyi bugün tam beş yüz kırk milyar dolar borcun pençesine düçar ettiler. Ve bugün ülke bir yılda iki trilyon liraya yakın, bir trilyon dokuz yüz elli milyar lira geçen yılın bütçesiyle faiz ödemek zorunda. Saat başı iki yüz yirmi iki milyon lira faiz ödemek zorunda kalan bir ekonomiden bahsediyoruz. Buna dünyada hiçbir ekonomi, hiçbir ülke dayanamaz. Ve işte biz de dayanamıyoruz. Sefaletle, açlıkla ve yoklukla bu faturayı ödüyoruz. Ve borç alıyorlar. Ve diyorlar ki tefeciye, biz sana dolara yüzde otuz beş kırk faiz veririz. Merak etme, sen bize parayı gönder. Tefeci de dünyanın hiçbir yerinde göremediği bu inanılmaz bolluğu ve rant düzenini kaçırır mı? Parayı boca ediyor buraya. Ve sonra yüksek faiz, düşük kur. Bu sefer sanayici diyor ki ben rekabet edemiyorum. Ben mücadele edemiyorum. İşte tekstil sektörünün duayenleri feryat ediyorlar. Bittik diyorlar. dört yüz bin kişiye yakın istihdam kaybı var tekstil sektöründe. Geçtiğimiz haftalarda Diyarbakır'daydım. Diyarbakır Tekstil Organize Sanayi Bölgesi'nde yetmiş beş işletmeden ellisi kapanmış. Buna dayanması mümkün mü Türk ekonomi sisteminin? Batman'a gittim, kırk beş bin kişi tekstil sektöründe varmış, şimdi yirmi beş bini işini kaybetmiş. Niye? Düşük kur, yüksek faiz, rant ve talan düzeni ve yerli sektör, yerli tarım, yerli hayvancılık, yerli sanayi çöksün. Yeter ki yabancı, tefeci zengin olmaya devam etsin. Böyle bir atmosferde bu ülkenin huzur ve refah içerisinde yaşaması mümkün değil. O sebeple iktidara bir kez daha hatırlatma yapıyoruz. Türk ekonomisini rayına koymanın tek yolu yerli, milli yatırıma, üretime, istihdama, ihracata ve know-how'a dayalı bir ekonomi modelini bu ülkede kurabilmek. Kurabilirler mi? Hayır. Çünkü bunların anladığı bir tek şey var. Baktığı her yerde rant ve talan gören bir anlayış. Tabiatıyla bugün Dünya Gıda Günü münasebetiyle ülkenin tarım ve hayvancılığının içine düştüğü durumu da sizlerle paylaşmayı bir borç bildim. Ama içeriye giderseniz parlamentoya, iktidar cenahını dinlerseniz bir Alice Harikalar Diyarında e, filmi izlersiniz ve onların gözünden çok başka bir dünyaya tanık olursunuz.
Evet, iktidar cenahı diyor ki, gördünüz mü biz barış masasındayız. Dünyaya biz yön veriyoruz. Gazze'de karar verici biziz. Söz bizde, karar bizde. Trump'la oturduk, dostum Trump'la bu meseleyi hallettik. E siz daha dün değil miydi? Gazze'de Hamas kurtuluş mücadelesi veriyor. Bunlar Kuvayi Milliye çocukları. Gazze'de katliam vardı. yetmiş bin insan hayatını kaybetmişti soykırımda. İnsanlık dışı bir katliamda. Bilinen yetmiş bin, bilinmeyen belki yüz bini buluyor. Gazze'nin neredeyse dörtte üçü işgal altında, İsrail'in işgali altında. Böyle bir atmosferde yeni bir dünya düzeni kuruluyor. İsrail istediği gibi at koşturuyor. Suriye'yi bölmüş, Fırat'ın doğusunda P Y D, Y P G artık ayrı bir unsur olarak tanınıyor. Suriye'nin güneyi tamamen İsrail'e tahsis edilmiş. Golan Tepeleri, Hermon Dağı ne varsa İsrail'in kontrolünde. İsrail Gazze'den daha fazla toprağı Suriye'de kazanmış. Bizim Suriye fatihlerinin sesi çıkmıyor. Gazze yer ile yeksan olmuş. Ve ondan sonra diyorlar ki biz barış getirdik. Halbuki şunun hesabını vermediler. Gazze işgal edilirken, oradaki insanlar katledilirken gemiler ticaret yapmaya devam etti. Gelip gitmeye devam etti. Aliağa'dan, İstanbul'dan, Gemlik'ten, hatta Çanakkale'den, İskenderun'dan, Mersin'den Birleşmiş Milletler yazdı. üç milyar dolara yakın geçen yıl ticaret yaptı Türkiye İsrail'le diye. Hava koridorunu kapatmadınız. Gemiler harıl harıl devam etti. Kerkük-Ceyhan boru hattı çalış, Bakü-Ceyhan boru hattı çalışmaya devam etti. Kürecik devam etti. Ve siz bunların hiçbirisine ses çıkartmadınız. Bugün diyorsunuz ki barış masasındayız. Elbette savaşın durması önemli. Elbette kanın durması önemli. Ama yapanın yarına kar kalmadığı bir dünyanın tesis edilmesi de önemli. Bugün barış masasında olup hakikaten başarı naraları atanların da karnesine baktığımızda bugün gelinen noktada büyük kırıklarla dolu olduğunu görüyorsunuz. İçeride ifade ettim, Hakan Tosun cinayeti, gazeteci Hakan Tosun sokak ortasında maalesef katledildi. Önce yürüyen, sokakta yürüyen biri tarafından darp edildi. Ardından motosikletlerle gelindi, ardından araçlarla gelindi ve saatlerce sokak ortasında kaldı. Sonra hastaneye götürüldü. Uzun süre kimliği tespit edilemedi. Uzun süre yoğun bakıma nakledilmedi ve maalesef hayatını kaybetti.
Soruyoruz, cevap veremiyorlar. Sokakların bu kadar güvensiz olabilmesi, sokakların bu kadar tedirgin edici olabilmesi sizi rahatsız etmiyor mu? Bir gazeteci sokak ortasında sivil inisiyatif olarak hizmet eden, çevreci, toplumsal duyarlılığı yüksek bir gazeteci gece yarısı sokakta katlediliyor. Yaralı halde hastaneye bilmem kaç saat sonra götürülüyor. Hastanede işlemleri ne zaman başladı belli değil. Bir gün sonra ailesine haber veriliyor ve sonra o menfur saldırıyı gerçekleştirenler geliyorlar, mahalledeki bütün kameraları topluyorlar ve ardından da ardından da bu suç dosyası kabarık isimler emniyet tarafından tespit ediliyor. Sonra da kendilerine telefon ediliyor. Deniyor ki lütfen gelir misiniz? Galiba siz bir suç işlemişsiniz. Gelin lütfen ifade verin. Adam ifadesinde onu söylüyor. Emniyet bize telefon etti. Ondan sonra gittik diyor. Bir tomar suç dosyası olan suçlular sokaklarda kol geziyor ve masum ve hakikaten yurtsever bir gazeteciyi katlediyor. Ondan sonra oradaki bütün görüntüleri alıp gidiyorlar ve ardından da emniyet birimleri lütfen gelin bize ifade verin diyor. Halbuki iktidarı eleştiren bir tweet atsalardı veyahut da sokaklarda yürüyüp anayasanın kendilerine vermiş olduğu hakkı kullanıp eleştiri yöneltselerdi, yüz tanımayla tar- tanınır, gece evleri basılır, derdest edilirlerdi. Bütün bunları reddediyoruz. İktidarın bu ceberut uygulamalarını da reddediyoruz. Son olarak basın özgürlüğü konusunda birkaç söz söyleyeceğim. Bakın, A K P iktidara gelirken basın özgürlüğü konusunda çok önemli taahhütlerde bulundu. Dedi ki, basın üzerindeki dolaylı baskıları, vergi cezalarını, ilan ambargolarını, keyfi lisans iptallerini kaldıracağız. Medya kuruluşlarını bağımsız hale getireceğiz. Basın özgürlüğünün kutsal bir alan olduğunu biliyoruz. Siyaset ve bürokrasinin medya üzerinde baskı kurmasına müsaade etmeyeceğiz. Medyanın kamuoyunu bilgilendirme görevi çerçevesinde serbestçe eleştiri yapabilmesi demokrasinin güvencesidir. Biz bunu tesis edeceğiz. Peki ne oldu? Bakın, ben size bir fotoğraf göstereceğim. Burada Iğdır Valiliği bir program düzenliyor. Düzenlediği programın olduğu gün hava yağışlı. Vali Bey'imizin üzerine şemsiyeler tutuluyor.
Ama programın bir özelliği de var. Program Gaziler Günü. Gazilerin üzerinde şemsiye yok. Peki bu medya için bir haber midir? Elbette haberdir. Yerel gazeteci diyor ki bunu yapamazsınız. Valinin üzerinde şemsiye varken Gaziler Günü'nde gazilerin üzerinde de şemsiye olması gerekir ve bu fotoğrafları yayınlıyor. Hemen apar topar muhabirler emniyet tarafından derdestlenip alınıp götürülüyor. İki saat içeride kalıyor. Tam dışarıya çıkacaklar. Onları görüntüleyen gazeteciler de içeriye alınıyor. Sonra bu sefer jandarma geliyor, bir daha topluyor, içeriye alıyor. Ya Allah aşkına biz hangi devirde yaşıyoruz? Burası Kuzey Kore mi oldu? Böyle bir uygulama, böyle bir anlayış olur mu? Vali Bey şemsiye altında, gazilerimiz yağmur altında, gazeteciler göz altında. Sonra da bu ülkede demokrasi var. Bu ülkede özgürlükler var. Bakın neresinden bakarsanız bakın, ne demokrasinin, ne insan haklarının, ne hukukun üstünlüğünün olmadığı bir dönem yaşıyoruz biz. İşte böyle bir dönemde, böyle bir dönemde biz üzerimize düşeni yapacağız, sorumlu siyaset yapacağız ve bu ülkeyi aydınlık günlere taşımak için, bu ülkede huzuru, refahı, güveni tesis edebilmek için herkesin huzur ve güvenle yaşadığı, dostça ve kardeşçe yaşadığı, birbiriyle kucaklaştığı, çalınmayan, talan edilmeyen bir düzen içerisinde bu ülkenin zenginliğinin bu ülkede kaldığı bir sistemi yeniden inşa edeceğiz ve hep beraber bu güzel ülkede aydınlık yarınları tesis edeceğiz diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa alayım, yoksa teşekkür edeceğim. Genel kurula döneceğim. Çok teşekkürler.